Dostlarım, Allah'a emanetsiniz. Kazasız belasız sürüşler diliyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Şöyle bir şey de söyleyeyim. Kamu spotu olsun. Gördüğüm kadarıyla genç arkadaşlarımız çok dehşet bir şekilde motosiklet kullanıyor. Ve kendisini profesyonel zanneden arkadaşlarımız absürt motosiklet kullanıyorlar. Ve hayatlarının baharında paramparça neredeyse olaraktan feci şekilde ölüp gidiyorlar. Kendileri ölüp gidiyor. Sevaplarıyla günahlarıyla artık hesaplar Allah'a kalmış. Ama aileleri, geride kalanları acı çekiyor bir ömür. Kimsenin buna hakkı yok arkadaşlar. Güzel kullanın, adam gibi kullanın, ekipmanlı kullanın. Bir ömür boyu sağlıklı motosiklet kullanın. Allah'a emanetsiniz tekrar. Kazasız belasız sürüşler diliyorum.
Değerli motorsever dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Dominar Motor'dan Mehmet. Şu an hastanedeyim. Elimden geldiğince sizlere faydalı içerikler çıkarmaya çalışıyorum. Bir short paylaşmıştım bu hastanede olmamla ilgili. Allah'a şükür iyiye doğru gidiyoruz diyelim. İyiyiz diyelim, iyi olalım. 2 haftadır bununla uğraşıyordum. Fırsatım olmadığı için bir türlü yapamadım. Aslında haftalardır, belki aylardır bu video üzerinde çalışmak istiyordum. Takipçim Umut kardeşimle. Onunla da bir türlü izin günlerimizi, müsait günlerimizi bir araya getiremediğimiz için uzun süreli bir araya gelemedik. Dolayısıyla ben de kameramı ona verdim. INSTA 360 X2 benimdi. O da 3'ünü almıştı. Arasındaki farkları göstermek adına YouTube'da böyle bir video biz görmedik. O zaman dedik elimizden geldiğince biz yapalım. İnsanlara faydalı olmaya çalışalım. Ortaklaşa bir video yapmak istedik. Sürüş eşliğinde motosikleti süren NK'nın sahibi Umut kardeşim kendisinin eşliğinde İstanbul sokaklarında bir sürüş yapacak kendisi. Bu şu anki videoyu izlediğiniz görüntü INSTA 360 X2 ile çekiliyor. Aslında gayet güzel, aşırı karanlık olmadığı sürece gece çekimleri de fena değil. Tabii ki Insta 363'ün, X3'ün bir tık daha gece iyi, en azından daha az pürüzsüz diyebilirim. Ama ben kameradaki videoları incelediğim ve gördüğüm kadarıyla videoda şöyle şey fark ettim.
Gerek HDR çekimlerinde olsun, gerek normal çekimi olsun, gerek bazı gece çekimlerinde olsun X2 bariz bir şekilde daha parlak çekmiş. İşte gördüğünüz bu X2'nin videosu arkadaşlar. Aslında ben daha fazla konuşmayayım. Göreceklerinizi ondan bahsedeyim. Gerek X2 gerek X3 ile hem gündüz hem gece çekimleri yapılacak. Hem ikindinden sonra havanın ufaktan loşlaşmaya başladığı vakitte bir çekim yapılmış olacak. Bunların videolarını göreceksiniz. Hem de HDR çekimini göreceksiniz. Aslında aralarında neredeyse çok bir fark yok. Şimdi sesini merak edenlere de şunu söyleyeyim. İkisinin de sesi arasında çok bir fark yok. Fakat motosikletle aşırı rüzgarlı giderken haliyle sesinizi net alamıyor. Ama sallıyorum 30-40'la giderken yani sesinizi net diyebileceğim şekilde her ikisi de alıyor. Çevre gürültüsünü engellemeyi en üst düzeye getirdiğinizde tabii ki daha nete yakın sesinizi alıyor ama bu defa robotik bir ses çıkarıyor. Tabii ki bunu da kimse istemez. Bu durumda harici ses kayıt cihazı kullanmak veyahut da INSTA 360 X2, X3 ya da üst modellerine harici mikrofon aparatları ile kablolu mikrofon takmak veyahut da imkanı olan kablosuz mikrofon takmakla daha net bir ses alabilir. Dostlarım, ben konuşmama gerek yok benim. Videoları izlerseniz farklı ışık koşullarında, farklı ortamlarda her iki kameranın da nasıl tepki verdiğini gözlemleyebilirsiniz. Sizlerden ricam videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Kazasız belasız sürüşleri diliyorum. Dualarınızı eksik etmeyin. Hayırlısıyla artık benim de yatışıma son versinler. Taburcu etsinler. Ben de küçük de olsa ufak motorumu sürmeye devam edeyim. Allah'a emanetsiniz. Kalın sağlıcakla.